Sevgili vatandaşlarım merhaba. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört. Ee, bugün ekonomiyle ilgili, e, işte notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan siyasilere de devlet büyüklerimize de mesajlar vermek istiyorum. Ee, ekonomimiz bildiğiniz gibi yanlış gidiyor ve her insan, e, hayatından mutsuz. Gençlerimiz de, e, işsiz, e, ve gelecek kaygıları var. Dolayısıyla bunların da siyasiler tarafından bir an evvel düzelmesi lazım. Enflasyon düzelecek, düzelecek, aşağı inecek falan diyorlar. Hiç öyle bir şeyler görüldüğü gibi olmuyor. Ee, gene bize gelecek için umut verici, işte enflasyon düşecek diye, e, Cumhurbaşkanımız, e, bir takım, e, vaatlerde bulundu ama ben onun tutacağına, yapılacağına inanmıyorum. Zaten onun da öyle olmadığını zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü piyasayı ele geçirmiş olan üreticiler istedikleri gibi centilmenlik anlaşması yaparak, kartel oluşturarak ondan sonra fiyatları istedikleri gibi, e, insanlarla oyun oynuyorlar ve fiyatları yukarıya doğru çıkarıyorlar. E, bu işin de çözüleceği yok. Bir de ikincisi faizler de bildiğiniz gibi çok yüksek. E, geç, yani yaklaşık üç beş ay öncesinden yüzde onlarda on ikilerde olan faiz şu anda yüzde ellilere, politik faiz yüzde ellilere geldi. E, dolayısıyla sanayici de şu anda yüzde altmış yetmişlerle, e, şey kullanıyor, krediler kullanıyor ve insanlar da, e, herkes bir takım, e, tasarruflarını da paraya çevirdi ve bankaya paralarını koyuyorlar. Oturdukları yerden işte, e, hiçbir risk almadan parayla para kazanıp çiçek gibi hayat sürüyorlar. E, fakir fukara ise, işçi ise, emekli ise, e, günümüzü, çocuklarımızın karnını nasıl doyururuz, günümüzü nasıl geçiririz onun derdindeler. Dolayısıyla, e, zenginlerle çok fakir insanlar arasında uçurum açmış, e, yürümüş, e, ve insanları rahatsız edecek boyuta gelmiş pozisyondadır. Bunu da ekonominin, e, düzelmesini, e, siyasilerimizin bununla ilgili çözümler, e, bulması gerektiğini düşünüyorum. Onun için birkaç, e, yap, yani önerimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah bunu büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz ve siyasilerimiz duyar da bunu gündeme alırlar. Hoş, e, belki onlar bizlerden daha akıllılar ama, ama uygulama benim önereceğim şekilde olmadığı müddetçe bu enflasyon hiçbir şekilde gerisin geriye gitmez. E, herkes parasını şu anda, e, dolara, euroya çevirip işte bir de televizyonlarda algı operasyonu, bir ay sonra işte dolar, e, kırk lira olacak, euro kırk beş lira olacak. İşte altı ay sonra işte Eylül'de falan Euro gene elli lira olacak, e, şeyler e, dolar kırk beş lira olacak gibi bir takım sözlerle, sözlerle insanlara algı yaratıp ve ekonominin daha kötüye gitmesini, paramızın değersizleşmesini e, sağlıyorlar. Bu da hiç hoş değil, hiç de iyi bir şey değil. Ekonomide enflasyon bir şekilde e, aşağı doğru gitmeyecek ve bunu herkes de görecek. Ben de zaten bir vatandaş olarak, hayatın içerisinde olan bir insan olaraktan ben bunu görüyorum. Ama işte siyasilerimiz e, zaman kazanmak adına iki yıldır bizi oyaladılar ve ekonomide hakikaten çok kötü gitti. Tarım ve hayvancılık da çok kötü gitti. Ve tarım ve hayvancılıkta da işte tüccarlar veyahut da e, etle ilgili on bir on iki tane işte e, büyük üretici e, hayvan e, üreticisi var. Onlar da piyasa istedikleri gibi belirliyor. İstedikleri gibi ondan sonra fiyatları yukarıya doğru çıkarıyor. Ben bunun içinde bir önceki videolarımda demiştim ki tüm Türkiye'de üretilen mal ve hizmetlere Ticaret Bakanlığı bir gecede bir çırpıda e, şişmiş olan fiyatları yüzde altmış indirimlerle satılmasını önermiştim. yüzde altmış indirimler hem e, fişlerde gözükecek hem faturalarda gözükecek. Ta ki Ticaret Bakanlığı tüm üretici işletmeleri gezecek. E, Ticaret Bakanlığı'ndaki uzman arkadaşlarımız işletmelerin maliyetlerine bakacak, karlılıklarına bakacak. Ondan sonra her bir işletmeye diyecek ki senin şu ürününün fiyatı budur, maliyetin budur, bu fiyattan satacaksın diye onları deklar edecek ve onun uygulamasını sağlayacak. Onu hem Ticaret Bakanlığı kontrol edecek hem de zabıtalar kontrol edecek. Bir de bütün tarım ürünleri e, şeyde belediyenin kontrolünde e, şeylerde e, kendi pazar yerlerinde e, satılması lazım. Yani hiçbir üretici, perakendeci gidip de direkt çiftçiden, e, üreticiden e, tarım ürünlerini, hayvancılık ürünlerini direkt olarak almayacak. Dolayısıyla bu belediyenin kontrolünde olacak. Belediye sadece kendi hizmet bedeli çok küçük bir karını koyacak ve burada belediyeler borsa gibi çalışacak ve dolayısıyla ihtiyacı olan e, şehirlere belediye e, satışlarını belediyelerden belediyelere satılacak. Belediyeler de alacak onu kendi şeylerinden, e, pazar yerlerinden, oradan da perakende e, satış yapan kurumlar da gidip oradan alıp tezgahına koyacak. Dolayısıyla aracı maracı söz konusu olmayacak. Bunun da planlamasını belediye e, Tarım Bakanlığı'nın kontrolünde, koordinasyonunda yapacak. Dolayısıyla ben özetle şunu söyleyeyim. Bir, bütün Türkiye'deki mal ve hizmetler için fiyat belirleyici tarım şey e, Ticaret Bakanlığı olacak ve Ticaret Bakanlığı'nın haberi olmadan hiçbir fiyat değişikliği olmayacak. E, bu ürün şeyler e, hizmetler, e, e, hizmetler, ondan sonra iğneden ipliğe olan mal ve hizmetlerin tamamı Ticaret Bakanlığı tarafından verilecek ve ilk aşamada yüzde altmış indirimle ve bu indirimler de faturalarda ve perakende satış fişlerinde görünecek şekilde yürüyecek. E, ta ki e, Ticaret Bakanlığı yeni fiyatları işletmeleri kontrol ettikten sonra kısa zaman içerisinde, fazla uzatmadan beş altı içerisinde, beş altı ay içerisinde bu incelemeleri yapıp yeni fiyatları deklare edecek. Kimse kafasına göre e, fiyat artışı yapmayacak. Tabi burada kategorize edecek. Birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite, dördüncü kalite gibi, yani bunu sınıf sınıf ayıracak. E, şeyler, kiralar yüzde altmış indirimle olacak. Kiralar, gayrimenkuller, her aklınıza gelecek her bir şey yüzde altmışla geriye gelecek. Çünkü bu fiyatlar balon gibi e, bir takım insanların işte şey yapmasıyla, yönlendirmesiyle şişti. Biz fiyatları geriye almamız kaçınılmaz oldu. E, diğer bir konu ise e, merkez, e, işte bununla birlikte e, döviz fiyatları da yüzde altmış geriye gelecek. Yani şu anda e, Euro otuz beş lira, e, dolar e, otuz üç lira, onlar da yüzde altmış geriye çekersek e, Euro on dört lira, e, dolar on üç liraya gerisin geriye geri gelecek. Ve bir de e, bu dövizle ilgili de artık insanların döviz yatırım aracı olmaması lazım. Dolayısıyla devlet buna da bir önlem getirecek. Diyecek ki ithalat, ihracat dışındaki hiçbir şahıs veya e, şirket e, döviz tevdiat hesapları bankada açamaz, e, tasarrufta bulunamaz. Ve dolayısıyla burada e, dövizle şeyler, e, tasarruf e, sahibi olan insanlar e, paralarını dövizde değerlendirmeyecek. Dolayısıyla dövizi değerlenme olayı olursa ondan sonra dövizi elinde bulunan kuruluşlar veya kişiler piyasayı istedikleri gibi e, nabzını tutuyorlar. Bu da ülkeye ciddi anlamda zarar veriyor. Bunun da önüne bu şekilde geçilmesi lazım. E, kesinlikle bu döviz tevdiat hesapları Türkiye'de kapatılmalı. Avrupa'da, İngiltere'de e, kesinlikle o ülkenin kendi milli parasının dışında döviz tevdiat hesabı orada açamazsınız. Fakat Türkiye'de her ne hikmetse ondan sonra can kurtaran simidi gibi parayı korumak adına ve ülkemizdeki kendi milli paramıza, Türk liramıza zarar verecek şekilde paralar o tarafa doğru gidiyor. Bunun önüne devlet geçmesi lazım. Ee, ve bunun e, tamamen uygulamaya konması siyasi iradenin e, elindedir. E, bir de Merkez Bankası şu anda e, üç beş ay önce yüzde on ikilerde on beşlerde olan e, faizleri yüzde kısa zaman içerisinde yüzde ellilere getirdi politik faizleri. Bunun da bir çırpıda bir yanda yüzde altıya tekrar gerisin geriye e, radikal olarak inmesi lazım. Dolayısıyla bu yüzde altıya e, politika faizi indiği zaman e, ekonomi de canlanır. Çünkü şu anda insanlar yan gel yat keyfine bak. Elindeki bütün parayı şu anda insanlar bankalara e, emanet etmiş durumda. yüzde altmışlarla yüzde elli beşlerle rant geliri elde ediyor ve ekonominin çarkları olduğu gibi durdu. Bunun da önüne geçilmesi lazım. Geçmiş dönemde Cumhurbaşkanımız ben bu faizleri aşağı indireceğim derken üç beş ayda ne oldu da ondan sonra yüzde on iki on dörtlere gelen faizlerimiz iki üç ay içerisinde yüzde ellilere geldi. Bu da ekonomi için çok acı bir durum, acı bir reçete. Bir de bunun da faturasını sen ben halk ödüyoruz. Devletin hazineden de bu faizlere de ciddi anlamda rantçılara, rantiyecilere kaynak aktarımı oluyor. Bu da doğru değil. Bunun da önüne devletin geçmesi lazım. Bir de e, devletin sosyal devlet olarak ondan sonra işte yardımları da duyuyoruz. O da çok acı. E, artık insanlar sosyal yardımlarla yaşamını devam ettirmek ne peşinde. Herkes devletin kapısına gidip işte ben e, yoksulum, benim geçimim e, düşük, ondan sonra engelliyim vesaire diye devlet onlara e, devletliğini yapıp üç beş kuruş e, onlara e, bir paralar ödüyor. Halbuki bunun da önüne tamamen geçmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Devlet sosyal devlet olarak gene kendi milli kartımızı çıkartmamız lazım. Yani e, bu işin öncülüğünü Ziraat Bankası, Halk Bankası yapıyor. Dolayısıyla Ziraat Halk karışımı bir gerçek Türk'ün kendi e, kredi kartının oluşması lazım. Devlet on sekiz yaşını doldurmuş olan her vatandaşımıza en az beş bin liralık kredi tahsisi yapacak ve her ay bu kredi kartına da devlet beş bin lira şimdiki parayla, yani şimdi beş bin lira gibi de on sekiz yaşındaki üstündeki vatandaşlarıma kredi kartının emekli maaşı öder gibi o kredi kartlarına beş bin lira yatıracak. Ve insanlar da, ihtiyacı olan insanlar da buradan bu kredi kartından da harcamalarını yaparak kendilerine bir ek bir e, kaynak sağlamış olacaklar. Dolayısıyla dar, durum, e, dar, dar durumda olan, zor durumda olanlar da geçimini bir şekilde devletin katkısıyla bunu kullanacaklar. Tabii bu da e, zaman içerisinde e, devlet ekonomiyi de bir şekilde canlandıracağı için vergiler de otomatik olarak e, devletin kasasına bir yandan doldur boşalt gibi geçiş olacak. E, bir de e, şeylerimiz, E, tüm yaşlı ve emeklilerimizi de biliyorsunuz Türkiye deprem ülkesi. E, deprem ülkesi olduğu için e, büyük şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde, büyük şehirlerimizde e, yaşlı ve emekliler, yaşlı ve emekliler e, nüfusu şişiriyor ve insanlarımız da yaşlanmaya başladı. Dolayısıyla bu insanları da devlet yine e, Anadolu'ya çekmesi lazım. Anadolu'ya geçmesi lazım. Onlara da devletin işte hazine arazilerinden beş dönümlük bir alanı tahsis edecek. beş dönümlük alanda yine e, Tarım Bakanlığı'nın kontrolünde orada ekecek, dikecek, e, seracılık yapacak, hayvancılık yapacak ve o e, istedikleri e, şeyde, beldelerde, küçük yerlerde e, yaşamlarını toprakla haşır neşir olarak kendilerine bir yeni bir yaşam çıkaracaklar. Bir de kazançlı olacaklar. Dolayısıyla ondan hem emekli maaşı hem de tarım ve hayvancılıkla uğraşmalarından dolayı ek katkıları artı bir de o insanları da yaşama bağlamamız lazım. İşsiz olan insanlarımıza da iş vermemiz lazım. Bundan önceki gene videolarımda da bahsetmiştim. Ee, tarım ve hayvancılığı tekrar bizim yeniden canlandırmamız lazım. Bu dönemde e, iktidar tarım ve hayvancılığı yerlerde süründürdü. Çok kötü durumlara getirdi. Bunu tekrar gerisin geriye düzeltmeleri kaçınılmaz. Çünkü Türkiye'nin de tarım ve hayvancılığa ihtiyacı var. Dünyanın da gıdaya ihtiyacı var. Bunları biz eşgüdümle Tarım Bakanlığı'nın kontrolünde iyi bir planlama yaparaktan bu hayvancılığı, tarım e, işlerimizi tekrar düzeltmemiz, atıl olan e, topraklarımızı tekrar e, canlandırmamız gerekiyor. E, ayrıca e, biliyorsunuz yine deprem ülkesi olduğumuz için İstanbul'da, İzmit'te, e, Kocaeli'de, Bursa'da, Ankara'da, İzmir'deki e, sanayiyi de sektörel bazda Anadolu'ya şey yapmamız lazım. E, yönlendirmemiz lazım. Sektörel bazda e, sanayi e, Anadolu'da belli sektörlerde e, yaygınlaşması, Anadolu'ya doğru geçmesi lazım ve büyük şehirlerde de nüfuslarımızı da yarı yarıya azalması lazım bu sayede. Dolayısıyla e, burada hem depremden korunmuş olacağız hem de şu anda İstanbul'da deprem korkusu ve endişesi var. Her geçen günde kapımızda en ufacık bir yer sallandığı zaman da e, İstanbul hop oturuyor hop kalkıyor. Dolayısıyla burada e, işte kötü olan binalarımızı da e, yeniden yapmak yerine onların bedellerini insanlara öde, insanlara ödeyip e, insanlarımızı şeye göndermemiz lazım. Anadolu'ya göndermemiz lazım. O alanlarda yeşil alana döndürmemiz gerekiyor ki orası biraz rahat rahatlasın, nefes alsın. Tabii yaşlıların ve emeklilerin de Anadolu'ya geçmesiyle birlikte trafik de rahatlayacaktır. Mevcut yollarımıza yetecektir. Yani İstanbul aslında e, e, şey sayfiye yeri olması lazım, turizm yeri olması lazım, finans merkezi olması lazım, e, tıpla ilgili tedavi yeri olması lazım. Dolayısıyla eğitim yeri, yani dört beş kategoride İstanbul e, yaşamına devam etmesi lazım. Yani oradan sanayi ve yaşlılar, emekliler Anadolu'ya geçtiği takdirde İstanbul'un nüfusu yarı yarıya azalacaktır. Yarı yarıya azalması demek İstanbul'da problemlerin tamamen ortadan kalkması demek. Ne olması lazım? Tekrar özetleyeyim. Eğitim yeri olması lazım İstanbul'un. İstanbul'un e, tıpla ilgili e, şeylerimizin, hastanelerimizin ve e, insanların tedavi merkezi olması lazım. Sayfiye yeri olması lazım. E, otellerin, motellerin ve ondan sonra turizm yeri olması lazım. Finans merkezimizin olması lazım. Eğitim yerimizin, üniversitelerimizin, nadide üniversitelerimizin orada canlanması, gürlenmesi lazım. Dolayısıyla İstanbul'a gelen insan e, iyi bir yere gelmiş olacak. Yani böyle sakin bir yaşam olacak. Gezmelik, tozmalık, sayfiyelik, ondan sonra dinlenmelik, tedavi olmalık bir yer olması lazım. Bir de bununla ilgili e, bu işlerin dışında da vergilerimizin de e, artık e, böyle insanların artık vergiyle ilgili nasıl tasarruf yaparım derdinde e, uzaklaştırmamız için de e, vergilerin de aşağı doğru çekilmesi lazım. Yani bugün ticari kazançlar veya kurum kazançlarının e, şeyleri e, yaygın e, vergileri aşağı doğru indirmemiz lazım. Nasıl olması lazım? on milyona kadar olan kısmı bir ticari kuruluşun, yani gerek şahıs gerekse kurumun on milyona kadar olan kısmından yüzde on beş vergi, on milyonla elli milyon arası ticari kazançlarda gerek kurum gerekse şeylerde yüzde otuz, elli milyonun üzerinde bir kazancı varsa burada da burada da yüzde elli gibi bir vergilendirmeyle vergilerde de, de bir revizyon yapmamız yapma, yapılması lazım. Ee, yine asgari ücretlerden gene e, vergi muaf olacak. E, herkese iyi günler, saygılar, sevgiler.